Merhaba, Çaça Makrome Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Miço'nun makrome tekniğiyle nasıl örüldüğünü öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Merhaba çocuklar. Şimdi birlikte Miço'yu örmeye başlayabiliriz. Kırmızı ipimiz gri ipimizin üzerinde hazır vaziyette. Boncuğumuz aşağıda, ayakları Miço'muzun yukarıda. Şu şekilde ayaklarına doğru kırmızı ipi ittiriyoruz. Daha sonrasında kollarımızı iki yana açıyoruz. Miçomuzun başı aşağıda, ayakları yukarıda şekilde öreceğiz. İlk önce sağ kolumuzu, daha doğrusu sağ elimizle tuttuğumuz kolumuzu göbeğine yerleştiriyoruz. Kolumuzu göbeğin üstüne koyduktan sonra sol elimizle tuttuğumuz ipimizi sağ kolunun üstünden geçirip bacaklarının altından geçiriyoruz. Daha sonrasında kolumuzun içinden dışarıya doğru ipimizi çıkartıyoruz. Ve aynı anda iki kolumuzu birbirlerine sarılmalarını sağlayarak çekiyoruz. İkisini aynı anda çekmemiz çok önemli. Birinci düğümümüzün yarısını bitirdik. Şimdi ikinci düğümümüze geçelim. İkinci düğümümüzde de bu sefer sol elimizden başlıyoruz. Sol elimiz. Sol elimizle aldığımız ipimizi miçomuzun göbeğine yerleştirdik. Sağ elimizle tuttuğumuz ipimizi, kolumuzu miçomuzun diğer kolunun üstünden artı vaziyette geçirip daha sonrasında başının altından, bacaklarının altından geçiriyoruz. Bu ipi göbeğimizin üstüne koyduğumuz kolumuzun içinden dışarıya çekiyoruz. İkisini aynı oranda eşit miktarda çekiyoruz ve birbirlerine kavuşuyorlar, sarılıyorlar. Ben bir tane örnek size yapmıştım. Bu ikinci düğümümüz oldu. Şimdi üçüncü düğümümüze geçeceğiz. Üçüncü düğümümüze geçerken en önemli pratik noktamız adımları karıştırmamak için kol altı kabarık e, uyarısında bulunuyorum. Kol altı kabarık dediğimiz nokta şurası. Kolunun, düğümün kolunun kabarık olması, yani dışarıya doğru olması. Bakın bu taraf ip içeride. Burada kol altı kabarık, ip dışarı doğru çıkmış. Şimdi demek oluyor ki ben tekrardan sağ elimle tuttuğum ipi Miço'nun göbeğine yerleştiriyorum.
Kol altı kabarık olan ipimi Miço'nun göbeğine yerleştiriyorum. Daha sonrasında sol elimle tuttuğum ipimi de onun üstüne geçiriyorum. Şurada artı vaziyette oldu. Daha sonrasında bu ipi tekrardan bacaklarımın altından geçirip kolumun içinden çıkartıyorum. Dışarı doğru çıkartırken iki ipimi aynı anda çekiyorum. Şu an kollarımı birleştirerek sarılıyorum ve birleştiler. Şimdi üçüncü düğümümün yarısını tamamladım. Şimdi hangi tarafımın kol altı kabarık olduğunu görebiliyorsunuz. Bu tarafın kol altı kabarık. Yani sol elimle tuttuğum ipimi göbeğimin üzerine koyacağım. Daha sonrasında sağ elle tuttuğum ipimi onun üzerine artı vaziyette yerleştirdim. Daha sonrasında bu ipi bacaklarımın altından geçiriyorum Miço'nun. Daha sonrasında göbeğime koyduğum ipimin altından geçirip dışarıya doğru çekiyorum. İkisini yine aynı oranda çekiyorum. Eşit miktarda. Miçomuz hazır. Mandalları çıkarttık. Ters çevirdik. Kafasına doğru ördüğümüz kısmı gri ipin üzerinde ittiriyoruz ve bu şekilde oynamaya, anahtarlık şeklinde ya da çanta aksesuarı olarak kullanılmaya hazır. Güle güle kullanın. Örmekten de vazgeçmeyin. Tekrar görüşmek dileğiyle.